Hı hı.
Hatta bu yaz gittiğimde bir laboratuvar getirdim Türkiye'ye ilk defa. Bu laboratuvarla insanın içtiğim suyun enerjisini ölçebiliyoruz.
Hı.
Bu suyu, içtiğim suyun ne kadar faydası var bize ya ne kadar zararları var. E şimdi geçenlerde
Bu kadar araştırmamız gerekiyor mu peki?
bu araştırmanız gerekiyor.
Değil mi?
Bunu şimdi şu, şöyle söyleyeceğim. Bugün esas bizim konumuz e, düşünce gücü.
Evet.
E, düşünce frekanslarının insan üzerindeki etkileri.
Hı hı.
Şimdi neden bunun ilk onca basa basa vurguluyorum?
Hı hı. Hı hı.
Bu bir sudur.
Evet.
Bu suyu bütün etrafındaki, evrendeki titreşimlerden etkileyen bir maddedir.
Evet.
Şimdi bunun için bir e, Japon bilim adamı da araştırdı. Suya müzik dinleterek, e, konuşarak, sonra da bu suyun kristalleşmesini ölçerek.
Evet. Ha. Evet, onu hatırlıyorum.
Yani sudan gizemli mesaj diye.
Hı.
Şimdi bakınız, bu suya dinletilmiş bir, distillere edilmiş bir suya dinletilmiş bir müzik ne kadar etkili. Ve bu suyun kristalleşmesi de ne kadar etkili. Şimdi farz edin insan, insan organizmanın yüzde yetmiş sudan oluşuyor diyorsak eğer ve bizim etrafındaki ritmler, müzikler, titreşimler, konuşmalar, düşünceler ne kadar etkili olur?
Evet. İse. Evet. Hı hı. Bizim bilinçaltımızı bir o kadar kirletiyor veya aydınlatıyor etrafımızdaki.
Şimdi biz kendimizi nasıl zehirliyoruz ya nasıl arındırıyoruz?
Hı.
Şimdi onları anlatalım.
Onları anlatalım o zaman.
Şimdi bir e, köyden yahut bir e, manastır gibi doğanın içinde gelen bir insanın yüz ifadeleri baktığım zaman ve şehir kalabalık bir kaos içinde yaşayan, stres dolu bir insanın yüzünü kıyasladığım zaman ne kadar fark görürsünüz.
Hı hı.
Bir taraftan huzur ve nur içinde olan bir yüz, diğeri stresli ve heyecan ve panik halinde olan bir insan.
Evet. Sert. Hı hı.
Şimdi bu neye etkiliyor? Şimdi İstanbul'da yaşayan insanın bir trafik geçiyor ve korna sesi, gürültü, kirliliği ister istemez insanı etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki doğadaki insanı yaşayan insanın ve doğal olarak tabii ki insanın vücuttaki olan kristalleşmesi, suyun kristalleşmesi düzgün ve güzel olduğu için bu da yüzüne, yüzüne yansıtıyor.
Hı hı.
O yüzden daima söylediğim ve vurgulayarak ifade ettiğim şu var. Düşünce. Bu düşünce gücüyle biz ne yapıyoruz? Ya kendimizi öldürüyoruz ya da yaşatıyoruz.
Evet, mesela b- Şuayip beni aradığında eğer sesimin tonu kötü geliyorsa sen gene ne, ne yaptın, ni- niye kendini zehirledin sen? Hemen öyle der. Çünkü e, o onu hisseder ve anlar ve bunu birçoğumuz da birçoğumuz içinde hissederiz, konuşuruz ama hani onu engellemek kendi elimizde olan bir şey.
Tabii ki.
Kendimizi zehirlemek kendi elimiz.
Tabii ki. Şimdi bir hikaye var, internetten okumuştum. Avrupa bir bilim adamları e, Tibet'e gidip e, oradaki yüksek dağlarda işte bir araştırma yapacaklar.
Geologlar. E, bunları da rehber olarak iki tane Budist rahipleri veriyorlar. Bunlar tabii yoldan dağa tırmanmak için yola devam ederken iki saat sonra e, rahiplerin bir tanesi diyor ki e, bizim biraz dinlenmemiz gerekiyor.
Hmm.
Ondan sonra tabii ki doğal bir şey yorulduysa dinlenir insan. E, fakat dinlerken tabii ki bu meditasyon pozisyonuna oturuyor ve başlıyor e, yoga yapmaya, yani meditasyon yapmaya. E, aradan iki üç saat geçiyor, dört saat geçiyor ve bilim adamlar Avrupalı e, diyor ki biz niye burada boşu boşuna bekliyoruz? Niye bu kadar zaman harcıyoruz? Bizim artık dinledik, yoluna devam etmesi gerekiyor. Rahiplerden bir tanesi diyor ki bizim geride kalmış ruhların peşine yetişmesini beklememiz gerekiyor.
Hmm.
Biz onu bilmediği için genel olarak insanlar ruhlarını kaybediyoruz. Sonradan tabii ki psikiyatristlerde, psikologlarda, tabii enerji uzmanlarda tabii ümit arayarak bir sihir, bir denekle iyileşmesini istiyoruz.
Ve ilaçlarda deva arıyoruz. Hmm. Hmm.
Bir hap yutarak bunları hepsini, bütün problemleri çözmesini istiyoruz. Halbuki insan kendi organizmanın, kendi düşüncelerini bilmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz evvel sizin konuk vardı, çocuk psikiyatrist.
Evet. Evet. Evet.
O, orada şey söz ettiniz, aşağıda beklerken dinledim. Bir çocuk annesi getirirken, hay evladım korkma doktordan diyerek hiç alakası olmayan, hiç aklına gelmeyecek olan bir şeyi getirerek çocuğunu bir anda e, korku haline getiriyor.
Evet. Onun evet. Korkutabilir tabii.
Bu neye benzer biliyor musunuz? Bizde şey vardır, sarı maymuna düşünme felsefesi.
Ha.
Yani sarı maymuna düşünme dediğim zaman otomatik olarak e, aklına gelir. Acaba sarı maymun olur mu diye.
Ha.
Yani bu insan psikolojisidir bu.
Anladım.
O yüzden e, aklınızda olmayan negatif titreşimlerle e, kendinize e, zarar vermemeye öğrenmek lazım.
Hı.
E, enerjiyi bloke etmemeye öğrenmemiz lazım. Kendinizi hasta olmadan arındırmaya ve e, engel olmaya öğrenmek lazım.
Mesela sana işte söylenen e, yüzde ellisi e, kısmi felçli olan biri e, işte bunları araştırıp okuyup ve kendinde uygulamaya başladıktan sonra ilk e, ayak parmağını kıpırdatmaya başlıyor. Arkasından işte bacakları kıpırdıyor. Sonrasında yürümeye başlıyor. Ve sonrasında gördüğünüz e, bu sağlıklı ve dinç haline geliyor. Bunu sen insanlara öğreterek de kendi yaşamlarında uygulamalarına vesile oluyorsun. Kendi yaşamlarında bu tür rahatsızlıkları yaşayanları veya yaşayabilirse, yaşayacaksa onları öncesinden engellemiş düşünerek engellemiş olmalarını sağlıyorsun.
Evet. Şimdi bakınız. Bana bir e, pasiyent geldiğinde, bir hasta geldiğinde e, daha önceki gittiğim bir sürü doktorlara gezdikten sonra gittiğim bir teşhisle geliyor. Ve istiyor ki bu teşhisle devam etsin.
Hı
Yapılan çalışmaya ne yapıyorsam enerjiyle bunu çözsün.
hı
Diyorum ki bana sizin diğer doktorların koyduğum teşhis bazen çok fazla bir şey ifade etmeyebilir.
hı hı
Maalesef Türkiye'de daha bu teknoloji yok.
hı.
Bu teknoloji yok.
Yeni yeni ya da.
Ve bu teknolojinin e, önemi de daha e, açıkçası önem vermiyorlar.
Hı hı
E, bugün benim gibi spesyalist, benim gibi bu konularda eğitim almış bir insanın başka ülkelerde olmuş olsa ben direkt olarak bir üniversite hocalık olarak e, çalışmaya davetli olmuş olurdum.
hı
Maalesef Türkiye'de daha önem vermiyorlar bu teknolojiye. Halbuki bu teknolojiyle insan aurasını fotoğraflayarak belirli bir bölgelerdeki enerji boşlukları yahut belirli bir bölgedeki, bölgedeki bir proses oluşumunu göstermenin dışında bu dünyanın tek bir teknolojidir. Emotional bedenin ve fiziksel bedenin arasındaki farklılıkları gösteren, yani duygusal bedenin ne durumda olduğunu, yani hasta depresyonda olup olmadığını, enerji düşük olup olmadığını gösteren teknik teknolojidir.
hı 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 hı
Bu neden önemli? Bir gün hastalık başlar mı? Başlamaz.
hı
Yani bir fizyolojik boyutta bir hastalı, hastalığını e, göstermesi için bir süreç gerekiyor.
hı hı
Yani bir kaza geçirirsiniz, bir yerde çarparsınız, kolun bacağı kırar ve böylece bir e, fizyolojik bir problem oluşur.
hı hı
E, onun dışında bir ha, insanın hasta olması için bir süreç vardır. Bir başlangıç noktası vardır. O başlangıç noktasını tespit etmek mümkün. Ve ben genel bir kapsamlı bir alanda insanı görüyorum. Lokal olarak belde, boyunda veyahut baş arası migrenden olan hasta değil. Bu hastalığını sebep olanı araştırmak için ben toprağın altına inip köklerine bakmak zorundayım.
hı hı
Maalesef bugünkü e, vizyon, e, klasik Batı tıp doktorların çoğu, e, herkes demiyorum artık çünkü değişmeye başladılar.
hı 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 hı
Gördüler ki farmakolojiyle bir yere kadar yardım edebiliyoruz. Bunun ötesini bir araştıralım diye e, araştıran bir sürü doktorlar da var.
hı hı.
Yok değil. Ama onların içerisinde e, Mehmet Öz, e, kendisiyle iki sene önce e, Kolombiya Üniversitesi'nde görüştüm ve son derece enerji
Onlardan biri de Mehmet Öz değil mi? Hı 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 hı.